Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Uzun zamandır aklımda olan ama örmeyi hep ertelediğim bir örneği hazırladım sizlere. Bu model için orta kalınlıkta veya kalın ipler kullanmanızı tavsiye ederim. Çok ince ipler de kendini göstermeyecektir. Modeli hazırlamak için tekli sayılara ihtiyacımız var. 1, 3, 5, 7 şeklinde tekli sayılardan ayarlarsanız model tam denk gelecektir. Ben 11 ilmeğimi şişime attım ve hemen örgüme başlıyorum. Önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve ilk sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonraki ilmek düz olmalı. Sonrasındaki ilmek ters, sonrasındaki ilmek düz. Aynı lastik başlar gibi bir ters bir düz şeklinde başlıyoruz. Dediğim gibi kenar ilmeğinden sonraki ilmeği düz ördüğünüz zaman da bu şekilde son ilmek de düzle bitecek. Kenar ilmeğini ters örerek ilk sırayı ön yüzden tamamladım. Şu anda örgümün arka tarafındayım ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Ters ilmeğime gelince ilmeğin içerisine giriyorum. İpimi iki defa dolayarak örüyorum. Çift doluyoruz. Düz ilmeğimi aynen örüyorum. Ters ilmeğimi 1, 2 çift dolayarak örüyorum. Düz ilmeğimi aynen örüyorum. Ters ilmeğimi çift doluyorum. Bu çift dolamalardaki amacımız ilmeğin boyunu uzatmak için. Bunu daha yumuşak, daha gevşek bir örgü olmasını istiyorsanız çift dolamak yerine 3 defa dolayabilirsiniz. Örgümün ön yüzündeyim ve 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Şimdi burada çift doladığım ilmek var. Bu ilmeğin boyunu uzatarak serbest bırakıyorum, teke düşürüyorum. Bunun için düz ilmeğimin hemen önünde iki ilmeğin arasında bakın iki sıra sayıyorum. 1, 2. İkincisinden giriyorum ve arka taraftan çift doladığım ilmeğimi şişime geçiriyorum ve çift dolamış olduğum ilmeği serbest bırakmış oldum. Bu ilmeği buradan çekerek yukarıya doğru çıkartıyorum. Ve bu ilmeği örmüyorum. Yanındaki ters ilmeği aynen örüyorum. Ters ve düz ilmeğin arasındaki 1, 2 sıranın altına batıyoruz ve arka taraftan ilmeğimizi şişimizi alıyoruz. Bu ilmeği çekerek ön tarafa geçiriyoruz ve örmeden devam ediyoruz.
1, 2. Biraz bana vakit alan bir model geldiği için hep bu modelin anlatımını ertelemiştim ama bugün anlatmaya karar verdim. Bu modeli kafanız karışıkken çıkartmanızı tavsiye etmem. 1, 2. Ters ilmeğin içerisine de girmiyorum, düz ilmeğin içerisine de. İki ilmeğin arasındaki atlanan iplerin ikincisinin altından giriyorum. İlmeğime bakın arka taraftan içerisine giriyorum ve diğer şişimi çekiyorum. Serbest kalan boyu uzayan ilmeğimi çekerek ön tarafa çıkartıyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bu örmeden atlattığım ilmeğin bakın ön tarafta. Bu ilmeği arka tarafta daima ters örüyoruz. Ters örerken de iki defa dolayarak örüyoruz. Daha yumuşak bir örgü olmasını istiyor iseniz bu iki dolama yerine 3 defa dolamanız gerekecek. Kullandığınız ipe göre böyle küçük bir parçada önce örerek bakın duruşuna, sonrasında büyük parçaya başlayın. Emeğinize yazık olmasın. Bir ilmek düz, ters ilmeği çift dolayarak sıra boyunca arka taraftan ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Ön yüze geçtiğimiz zaman kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada bakın tekrar çift doladığım ilmek var. Bir önceki sırada bu ilmeğin önünden iki sıra sayarak girmiştik. Bu defa bu ilmeğin arka tarafından bir, şöyle açarak göstereyim ki tam anlaşılsın. 2, 1, 2 sıra alttan batıyorum. Şu şekilde tekrar ilmeğimi şişime alıyorum ve ilmeğimi ön taraftan çıkartıyorum. Bu ilmeği yer değiştirdikten sonra zaten boyunu uzattığım için örmüyoruz. Yanındaki ters ilmeği örüyoruz. Önceki sırada çift doladığımız ilmeğin ön tarafından girerek yer değiştirmiştik. Bu defa arka tarafından. Düz ilmeğin bittiği yerde 1, 2 sıra alttan batıyorum. İlmeğimi şişime geçiriyorum. Diğer şişimi çıkartıyorum. Ve ilmeğimi bu şekilde ön tarafa çıkartıyorum. Biraz oyalayıcı bir model olduğu için bu modeli hep ertelemiştim ama bugün nedense bu modeli anlatmak istedim.
Aynı şekilde bir sıra sayıyorum. İkincinin altından batıyorum. İlla her modeli yapmak zorunda değilsiniz ama her değişik bir modeli izlediğiniz zaman farklı farklı teknikler öğreniyorsunuz. Bu yüzden yapmasanız bile izlemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bakın örmeden atlattığım ilmeğime geldim, ters ilmeğime. Bu ilmek arka tarafta daima ters olarak örülecek. Ama çift dolayarak. Düz ilmek aynen, ters ilmek çift dolayarak. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemlere böylece dönmüş oluyoruz. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. Tekrar çift doladığım ilmekteyim. Bu ilmeği bir önceki sırada arka tarafından batmıştık. Şimdi tekrar ön tarafından 1, 2 sıra sayıyoruz. 2 sıranın içinden batıyorum. İlmeğimi şişime alıyorum ve buradan örgümün ön tarafına çıkartıyorum. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Ters ilmekle düz ilmeğin arasındaki şu iplerin ikincisinin altından giriyoruz. Ve çift doladığımız ilmeği buradan alarak örgünün ön tarafına geçiriyoruz. Tabi bu sırada çift doladığımız ilmeğimizi serbest bırakmış ve boyunu uzatmış oluyoruz. Bu şekilde bir defasında düz ilmeğin öncesine, sonrasında arka tarafına batarak alt taraftan ilmeğimizi çekerek örgümüze devam ediyoruz. Biraz emekli bir örgü modeli ama gördüğünüz gibi bitince gerçekten hoş bir görünüme sahip oluyor. Bu S şeklindeki dalgaların belirgin olması için çok ince ip kullanmanızı tavsiye etmem. Orta kalınlıkta veya kalın ip kullanmanızı öneririm. Burası da örgümün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.